Evet arkadaşlar, cephelerden bahsettikten ve gizli anlaşmalardan bahsettikten sonra Paris Barış Konferansı hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışalım arkadaşlar. Hocam Paris Barış Konferansı nedir? Şimdi zaten ateşkes anlaşmaları imzalanmış arkadaşlar ve dolayısıyla yenilen devletler ile aslında bir anlaşma yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu da nedir? Barış antlaşmalarıdır. Ve yapılacak yapılacak olan barış antlaşmalarının aslında içeriğini belirlemek amacıyla toplanılan bir konferanstır arkadaşlar. Bu konferansa otuz iki tane devlet katılmıştır arkadaşlar ve dolayısıyla konferans kararları üzerinde İngiltere, Fransa, İtalya ve A B D ve Japonya etkili olmuştur. Yani yenen devletler etkili olmuştur arkadaşlar. İtilaf devletleri bu konferansta arkadaşlar Osmanlı topraklarını paylaşma adına aslında Yunanlıları, Ermenileri ve Arapları da davet etmişlerdir arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile yapılacak olan barış antlaşması burada masaya yatırılmamıştır arkadaşlar. Çünkü daha o dönemde arkadaşlar itilaf devletleri arasında aslında hemfikir de yoktu Anadolu'yu paylaşma açısından. Dolayısıyla artı bir de Mondros Ateşkes Antlaşması zaten adamların çıkarlarına hizmet etmekteydi arkadaşlar. Dolayısıyla bir barış antlaşması yapılmasını gerekli görmüyorlardı. Artı bir de tabii ki Mustafa Kemal önderliğinde arkadaşlar Türk halkının da arkadaşlar milli mücadeleyi başlatması da aslında Sevr Antlaşması'nın daha geç imzalanmasında etkili oldu. Ama onun dışındaki itilaf devletlerinin Almanya olsun, Bulgaristan olsun, Avusturya Macaristan olsun bunlarla barış antlaşması yapılabilirdi arkadaşlar. İşte bu barış antlaşmalarının içeriğini belirlemek amacıyla konferans düzenlendi arkadaşlar. Peki Paris Barış Konferansı'nda hangi önemli kararlar alındı arkadaşlar? Bu e, kararlardan en önemlisi Milletler Cemiyeti'nin kurulması arkadaşlar. Hatırlayın, Wilson savaşa, A B D savaşa girmişti ve Amerika Başkanı Wilson demişti ki artık uluslararası sorunları barışçıl yollarla bir teşkilat çözmek amacıyla bir teşkilat kurulsun. İşte bu teşkilat neydi arkadaşlar? Milletler Cemiyeti'ydi. Milletler Cemiyeti arkadaşlar görevini yaptı mı? Şimdi burası önemli bir soru. Arkadaşlar Milletler Cemiyeti barışı korumak amacıyla yapılan, kurulan bir cemiyet aslında, teşkilat. Eğer bu cemiyet, teşkilat görevini yapmış olsaydı arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı çıkmazdı. Demek ki görevini yapamamış diyebiliriz arkadaşlar. Yine bu Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi İtalya'ya bırakılmıştı, hatırlayın arkadaşlar. Ama Akdeniz'de güçlü bir İtalya yaratmak istemiyordu itilaf devletleri. O yüzden de arkadaşlar bu konferansa Yunanistan'da davet edildi ve özellikle İzmir çevresi, İtalya'ya vaat edilen İzmir çevresi kime verildi arkadaşlar? Yunanistan'a taksim edildi.
Diğer taraftan Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulması kararlaştırıldı arkadaşlar bu konferans kararıyla. Yani yine aslında Osmanlı Devleti'nin topraklarını parçalamaya yönelik bir konferansta denilebilir. Arap topraklarının İngiltere ve Fransa himayesinde olması kararlaştırıldı arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nın ise arkadaşlar İtilaf Devletleri'nin denetiminde olması kararlaştırıldı. Ve diğer devletlerle yapılacak olan barış antlaşmalarının esasları da belirlendi dedik. Ve dolayısıyla burada hemen bu barış antlaşmalarına geçebiliriz. Arkadaşlar Almanya ile Versay Antlaşması imzalanmıştır. Ee, bu e, savaşın sonucunda ise arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu ikiye bölünmüştür arkadaşlar. Ve dolayısıyla yani Avusturya ve Macaristan olmak üzere ikiye bölünmüştür. Ve içinden de arkadaşlar Çekoslovakya, Yugoslavya gibi devletler ortaya çıkarılmıştır. İşte burada arkadaşlar e, Avusturya ile Saint Germain arkadaşlar Macaristan ile Trianon anlaşmaları imzalanmıştır. Bulgaristan ile arkadaşlar işte orada Neuilly Anlaşması imzalanmıştır. Hepsine tek tek bakmaktansa arkadaşlar şöyle genel hatlarıyla şunları bilseniz yeter. Toprakları ellerinden alınıyor arkadaşlar. Kendi içindeki askerler terhis ediliyor ve askeri güçleri sınırlandırılıyor arkadaşlar. Kimisinin deniz gücü olması istenmiyor, kimisinin hava gücü olması istenmiyor, kara gücü sınırlandırılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Yani kısacası yenilen devletlerin direnecek gücünü ellerinden almaya çalışıyorlar. Artı tamirat bedeli adı altında arkadaşlar savaş tazminatı yüklenilmeye çalışılıyor bu devletlere. Yani buradan anlıyoruz ki arkadaşlar hem toprak kaybediyorlar, hem askerleri sınırlandırılıyor, hem kendi içindeki ulaşım, iletişim imkanları ellerinden alınıyor. Hem de aynı zamanda arkadaşlar işte tamirat bedeli adı altında İtilaf devletlerine borçlandırılıyorlar. Yani buradan biz neyi anlıyoruz? Demek ki Paris Barış Antlaşması'nda, konferansında arkadaşlar Wilson ilkelerine uyulmamıştır. Biz bunu buradan rahat bir şekilde anlayabiliriz arkadaşlar. Zaten bu Paris Barış Konferansı esnasında da arkadaşlar Amerika kendi kıtasına dönüyor. Yani Monroe doktrini dediğimiz bir doktrine dönüyor arkadaşlar. Yalnızlık politikasıydı. İşte Amerika'nın da gitmesinden sonra arkadaşlar meydan tamamen İtilaf devletlerine kalıyor ve İtilaf devletleri de bu barış antlaşmalarının içeriğini son derece rahat bir şekilde kendi çıkarlarına uygun bir şekilde hazırlamalarına, taslağı çizmelerine ortam hazırlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına bakacak olursak eğer arkadaşlar, Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan, Almanya ve Rusya arkadaşlar ne oluyor? Aslında parçalanıyor arkadaşlar ve bu topraklarda yeni yeni devletler ortaya çıkmıştır. Türkiye, Polonya, Macaristan, Litvanya gibi yeni devletler ortaya çıkmış. E, Avusturya Macaristan parçalandı dedik. Yugoslavya, Çekoslovakya gibi devletler ortaya çıktı dedik arkadaşlar. Bu da tabii ki Şunu unutmamakta fayda var. Yugoslavya ve Çekoslovakya dediğimiz devletler de aslında çok uluslu devlet arkadaşlar. Bu durumda aslında azınlık sorunlarının yine devam edeceğini gösteriyor. Almanya'nın bütün sömürgelerinin elinden alınması, aynı şekilde borçlandırılması arkadaşlar, İngiltere'nin savaştan en karlı çıkmasına neden olan gelişmedir arkadaşlar. Yani İngiltere evet savaştan en karlı çıkan devlet mi? Evet. Niye hocam? Çünkü en büyük rakibi Almanya'ydı. Almanya'da bu savaşın sonucunda ne oldu? Sömürgelerini kaybetti arkadaşlar. Ağır bir ekonomik yaptırıma sokuldu, borçlandırıldı. Dolayısıyla İngiltere savaştan en karlı çıkan devlet olmuştur diyebiliriz. Diğer taraftan Avusturya'nın yüz ölçümü bayağı bir küçüldü arkadaşlar. Dolayısıyla kendi içinden yeni devletler ortaya çıktı. Macaristan'ı kaybetti, ikiye bölündüler. Sonra Yugoslavya, Çekoslovakya dediğimiz devletler ortaya çıktı. Yani Avusturya'nın eski gücü de aslında tamamen yüz ölçüm olarak da arkadaşlar kırılmış oldu. Diğer taraftan e, Osmanlı Devleti'nin toprakları büyük ölçüde küçüldü arkadaşlar ve dolayısıyla bu kayıplara nazaran arkadaşlar Osmanlı Devleti'ndeki tabii ki petrol üzerindeki etkisini de Osmanlı Devleti kaybetti arkadaşlar. Çünkü bayağı bir geniş coğrafyayı barındırıyordu Osmanlı Devleti. Ekonomik açıdan, ham madde açısından önemli bölgeleri vardı ama savaşın sonucunda özellikle Orta Doğu topraklarında Osmanlı Devleti'nin nüfuzu kırılınca, etkisi kırılınca arkadaşlar ne oldu? Petrol üzerindeki söz söyleme yetkisini Osmanlı Devleti maalesef kaybetti arkadaşlar. Bulgaristan zaten Almanya'nın yanında savaşa girmişti ve savaşı kaybeden devletlerin yanında savaşı bitirdi. Ve dolayısıyla Bulgaristan'dan arkadaşlar Ege Denizi'ne inecek kısımları aslında alındı ve Yunanistan'a bırakıldı. Böylece de Bulgaristan'ın Ege Denizi ile bağlantısı kesilmiş oldu arkadaşlar. Türkiye, Bulgaristan, Almanya, Avusturya ve Rusya'da arkadaşlar yeni yönetimler kuruldu, yeni rejimler kuruldu. Yani cumhuriyet rejimleri ortaya çıkmıştır. Diğer tarafta e, Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm arkadaşlar, Rusya'da ise komünizm ortaya çıkmıştır. Nazizmin liderliğini işte Adolf Hitler yaparken İtalya'daki faşizmi Benito Mussolini yapmıştır arkadaşlar. Rusya'da önce sosyalizm, daha sonra da işte arkadaşlar komünizm, Vladimir İlyich Lenin ve daha sonra Joseph Stalin öncülüğünde de arkadaşlar komünizm gittikçe Rusya'da güçlenmiştir. Evet, Milletler Cemiyeti'nin kurulduğunu söylemiştik ama işte görevini yapamamıştı. Neden yapamamıştı? Hocam çünkü eğer görevini <laughs> yapsaydı İkinci Dünya Savaşı çıkmazdı diyebiliriz. Çünkü Milletler Cemiyeti kurucu olan devletlerin çıkarlarını her fırsatta korumaya çalıştığı için dolayısıyla görevini yapamamıştır ya da e, görevini yapmak istememiştir diyebiliriz arkadaşlar. Yenilen devletlere ağır şartlar yüklenildi, zaten söyledik arkadaşlar, tamirat bedeli adı altında ve dolayısıyla yenilen devletlerin ekonomileri de arkadaşlar ciddi bir şekilde düşüşe geçtiğini söyleyebiliriz. Ve Bu durum arkadaşlar aslında yeni savaşların da ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır arkadaşlar. Mesela Mondros ve Sevr Anlaşmaları arkadaşlar milli mücadele ruhunun ortaya çıkmasında Türk halkının arkadaşlar kendi haklı mücadelesine ortam hazırlamıştır arkadaşlar. Aynı şekilde Almanya'nın Versay Anlaşması'yla zor bir döneme sokulması arkadaşlar. Bu da işte İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkmasında etkili olacaktır. Wilson ilkelerinde Wilson'un bahsettiği sömürgecilik aslında tasfiye edilecek, sömürgecilik olmam, olmayacak demesine rağmen arkadaşlar, evet bu sefer ismi değişiyor. Sömürgeciliğin yerine manda himaye fikri ortaya çıkıyor. İngiltere ve Fransa'da arkadaşlar manda himaye adı altında aslında kısmen sömürgeciliklerine devam ediyorlar denilebilir arkadaşlar. Diğer tarafta e, savaş teknolojisi sanayi inkılabına bağlı olarak arkadaşlar zaten bir hayli gelişmiştir. Tank, uçak, denizaltı, kimyasal silahlar kullanılmaya başlanmıştı arkadaşlar. Eskiden cephe kavramı dediğimiz bir cephe vardı arkadaşlar aslında. Neydi bu? Evet, savaşlarda cephede karşılaşan askerler ölüyordu. Ama işte teknolojinin e, gelişmesi üzerine arkadaşlar aslında hem çevrenin, doğanın arkadaşlar savaşlardaki etkisi sona ermeye başlıyor. Hem de cephe kavramı değişmeye başlıyor arkadaşlar. Adamlar teknolojiye bağlı olarak arkadaşlar tank, tüfek, işte top, tüfek, füze gibisinden düşünecek olursak arkadaşlar cephe gerisinde yaşayan sivillerin hayatı tehlikeye girmeye başlıyor ve dolayısıyla sivil savunma teşkilatlarının temelleri de aslında Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda atılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Ve İkinci Dünya Savaşı'na kadar giderek de zaten tamamen teknolojinin gelişmesi üzerine zaten arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'nda mesela düşünün arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insan sayısının on milyon olduğu söylenirken işte İkinci Dünya Savaşı'nda bu rakamın altmış yetmiş milyona çıktığı söylenmekte. Tabii ki bu da teknolojinin savaş alanında kullanıldığı zaman ne kadar acımasız olduğunu bizlere göstermekte. Burada da arkadaşlar Monroe Doktrini aslında bir tablo olarak göstermeye çalışmışız. Monroe Doktrini arkadaşlar burada özellikle belirtmişiz. Unutmayalım arkadaşlar, neydi Monroe Doktrini? A B D'nin uygulanmış olduğu yalnızlık politikasıydı. A B D Başkanı Monroe tarafından bin sekiz yüz yirmi üçten itibaren uygulanmaya başlamıştı. Ve burada arkadaşlar ilk defa A B D Birinci Dünya Savaşı esnasında Monroe Doktrinini terk etmişti. Ama Paris Barış Konferansı'nda Milletler Cemiyeti kurulduktan sonra arkadaşlar tekrar A B D kısmen kendi topraklarına dönünce meydan Avrupalı devletlere bırakılıyor. Daha sonraki meydana gelen gelişmelere dayalı olarak İkinci Dünya Savaşı çıkacak ve bu sefer A B D tekrar kendisini gösterecek ve bir daha da kendi topraklarına yalnızlık politikasına dönmeyecek. O gün bugündür zaten dünya siyasetinde bir hayli aktif olduğunu görmekteyiz Amerika'nın arkadaşlar.